Merhaba çocuklar. Bugün size rasyonel sayıların ikinci bölümü ile ilgili, yani toplama, çıkarma, çarpma ve bölme ve bunların bir arada olduğu işlemlerle ilgili sorular çözeceğim. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Yukarıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dört parçaya, bir ile iki arası üç parçaya ve iki ile üç arası altı parçaya ayrılmıştır. Buna göre A eksi B eksi B eksi C işleminin sonucu nedir? Önce A sayısı hangi sayıya karşılık geliyor onu bir bulalım. dört parçaya ayrılmıştı. bir, iki, üç gitmiş. O zaman A sayısı üç bölü dörde denk geliyor. Peki B sayısı kaça gitmiş? bir tam bir, iki, üç parçaya bölündüğü için bir tam iki bölü üçe denk geliyor. Peki C sayısı hangi sayıya denk geliyor? iki tam altı parçaya ayrılmıştı ve bir parçası iki tam bir bölü altı. Şimdi A eksi B yani üç bölü dört eksi bir tam iki bölü üç eksi iki, bir tam iki bölü üç eksi iki tam bir bölü altı. Şimdi tam sayılarla toplama çıkarma yaparken veya çarpma bölme yaparken genellikle bileşik kesre çeviriyoruz. O zaman çevirelim. üç bölü dört eksi beş bölü üç. Kısa olarak nasıl çeviriyorduk? Bununla bunu çarpıp bunu topluyorduk. üç çarpı bir, üç, iki daha beş. beş bölü üç eksi beş bölü üç. iki kere dokuz, altı kere iki, on iki, bir daha elde on üç bölü altı. Toplama çıkarmanın kuralı neydi? Paydaların eşit olması gerekiyordu. O zaman bütün hepsini on ikide eşitleyelim. Bunu üç ile çarpalım. Bunu dört ile çarpalım. Bunu dört ile çarpalım. Bunu da iki ile çarpalım. O zaman ne olacak? dokuz bölü on iki eksi yirmi bölü on iki yirmi bölü on iki eksi yirmi altı bölü on iki olacak. Peki buranın sonucu nedir? dokuzdan yirmi çıkarsa eksi on bir bölü on iki eksi eksi altı bölü on iki. Paydalar eşitse tam sayılardaki gibi e, çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. O zaman burası eksi on bir bölü on iki artı artı altı bölü on iki. O da eşittir eksi beş bölü on iki. Yani cevabımız B şıkkı. Geldik ikinci sorumuza. Yine tam sayılı olanların toplanması var. Ne demiştik? Önce bileşik kesire direkt çevirelim. üç, dokuz, yirmi yedi, dört daha otuz bir bölü dokuz eksi iki, altı, on iki, beş daha on yedi bölü altı artı bir bölü üç olacak. Peki paydalarını eşitleyelim. Bunu iki ile eşitleyelim. Bunu üç ile eşitleyelim. Bunu da altı ile eşitleyelim. altmış iki bölü on sekiz eksi elli bir bölü on sekiz altı bölü on sekiz. altmış ikiden elli bir çıkarsa on bir bölü on sekiz artı altı bölü on sekiz, o da eşittir on yedi bölü on sekiz. O zaman aramış olduğum cevap D şıkkıdır. Geldik üçüncü sorumuza. Ee, bir tam rasyonel sayının kuvveti. Rasyonel sayıların kuvveti tam sayıların kuvveti gibi alınır. Bunu ne demek istiyordu? Eksi dört bölü dokuzu iki kere yaz. Evet, yazdık ve çarpalım. iki eksinin çarpımı artı dört kere dört on altı, dokuz kere dokuz seksen bir. O zaman aramış olduğum cevap D şıkkı. Geldik dördüncü soruya. A, A sayısı sekiz bölü dokuzun karesi ne demek? sekiz bölü dokuzu iki kere çarp. altmış dört bölü seksen bir. B şıkkı dört bölü üçün küpü eşittir. dört bölü üç çarpı dört bölü üç çarpı dört bölü üçten altmış dört bölü yirmi yedidir. C şıkkı da sekiz, C de daha doğrusu C şıkkı diyorum. C de A ve B'yi bulduk. C de e, topla diyor. O zaman bunu üç ile genişletelim. sekiz bölü dokuz artı on iki bölü dokuzdan yirmi bölü dokuz. Şimdi bunların karşılıklarını bulduk. Sıralamamız istiyor. Şu basit kesir en küçük olacak. Bunlar bileşik kesir en büyük olacak. yirmiyi dokuza bölersem iki küsür diye bir şey çıkar. yirmi yediyi, e, altmış dördü yirmi yediye bölersem iki buçuktan biraz fazla. Yani B şıkkı payda eşitleyip de yapabiliriz. Şunu üç ile genişlettiğimizde altmış bölü yirmi yedi olur. Hemen şuraya yazayım. üç ile genişletilmiş halini altmış bölü yirmi yedi. Yani paydaları eşitse ikisini sıralarken paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Yani B büyüktür C'den, o da büyüktür A'dan. Aramış olduğum cevap B şıkkı. Evet, geldik beşinci sorumuza. Eksi iki bölü beşin çarpma işlemine göre tersi. Bir sayının çarpma işlemine göre tersi o sayının ters dönmüş halidir. Çarpma işlemine göre tersini şöyle buluyoruz. Sayıyla kimi çarparsak bire ulaşırız. Niye? Çünkü çarpma işleminin etkisiz elemanı birdir.
Ters işlem her zaman öyle bulunur. Yani sayı ile çarptığımızda etkisiz elemana ulaşacağız. Çarpmanın etkisiz elemanı bir olduğu için. Peki üç bölü ikinin toplama işlemine göre tersi. Peki toplama işleminin etkisiz elemanı nedir? sıfır. Peki ben üç bölü ikiyi ne ile toplarsam sıfır eder? Tabi eksi üç bölü iki ile. O zaman bunlar tersidir. Şimdi ne diyor bana? Eksi beş bölü ikiyi eksi üç bölü ikiye böl. O zaman birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. İki eksinin birbirine bölümü artıdır. Şunlar giderse beş bölü üç kalır. O zaman sorumun cevabı B şıkkı. Evet, geldik altıncı sorumuza. Tabi ne yapacağız? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yaparken işlem önceliği. O zaman öncelik bu bölme ile bu bölmede. Peki dokuz bölü iki bölmede ne yapıyorduk? Ters çevirerek çarpma yapıyorduk. Artı dört çarpı beş eksi bir geliyordu. Bunlar on sekiz bölü üç artı yirmi eksi bir. on sekizi üçe bölersem altı artı yirmi eksi bir. Bu da yirmi altı eksi birden yirmi beş olacak. O zaman aramış olduğum cevap D şıkkıdır. Geldik yedinci sorumuza. Ne diyor? Ee, eksi dört bölü beşin karesi. Peki eksi dört bölü beşin karesi neydi? Eksi dört bölü beşi iki kere yan yana yazıyoruz ve çarpıyoruz. Sonra bölme işlemi var. on altı bölü yirmi beş çarpı beş bölü bir. Bu işlemin sonucu çarpı bir bölü iki artı üç. Bununla bunu sadeleştiriyoruz. Burada beş kalıyor. Bu da on altı bölü beş çarpı bir bölü iki artı üç. İşlem önceliği çarpmadaydı. Bu zaman on altı bölü on artı üç. Kısaca bununla bunu çarpıp bunu topluyoruz. Bununla bunu çarparsak otuz, on altıda kırk altı bölü on gelir. Her iki tarafı ikiye bölersem yirmi üç bölü beş gelir. O zaman aramış olduğum cevap B şıkkıdır. Geldik sekizinci sorumuza. Bu şekildeki basamak sorularını balon yöntemiyle çözüyorduk. Ne diyorduk? En alttaki yerden başlıyorduk. Şuranın sonucunu bulacaktık. Buranın sonucu nedir? üç kere bir üç, iki çıkartırsam bir bölü üç. Ne yapıyorduk? yedi bölü iki eksi bir tam bir eksi bir bölü üç. Burayı ters çeviriyordum. O zaman burası yedi bölü iki eksi bir eksi. Burayı ters çevirirsem üç gelir. O zaman bu da yedi bölü iki eksi bir bölü iki eksi gelir. Bu iki, şu eksiler birbirini artı yapar. Yani bir adım sonra şurası artı olur. Bu da sekiz bölü ikiden dört gelir. Yani aramış olduğum cevap D şıkkı olur. Evet, geldik son sorumuza. Son sorumuz Ee, ne diyor? Toplama, çarpma, bölme var. Ne dedik? Tam sayılı olanları bileşik kesire çeviriyoruz. Şimdi önce şu çarpmayı yapacağım ve şu toplamayı. Üst taraf için bir ayrı işlem, alt taraf için ayrı işlem. Burayı toplarsam e, üç kere bir, üç, bir daha dört. dört bölü üç artı. Buranın çarpma işlemini yaparsam iki bölü sekiz. Alt tarafları bileşik kesire çevireyim. üç kere altı on sekiz, bir de elde on dokuz bölü altı eksi beş bölü iki. Üst tarafta payda işlemesi yapacağım. Şurayı sekiz ile, burayı üç ile. O zaman ne olacak? otuz iki bölü yirmi dört artı altı bölü yirmi dört bölü, burayı da üç ile genişletirsem on dokuz bölü on beş bölü altı. Üst tarafın cevabı otuz sekiz bölü yirmi dört, alt tarafın cevabı dört bölü altı. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Şunu şuna bölersem dört kalır. Şunu ikiye bölersem iki kalır. ikiye bölersem on dokuz kalır. Bu da on dokuz bölü sekiz olur. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı olur. Evet çocuklar, geçenki videomuzda söylemiştik. Artık bundan sonra videoların en sonuncu sorusu sizin için çözülmeniz için bırakılmış bir sorudur. Aşağıdaki işlemin sonucunu sizden bulmanızı ve yorumlara yazmanızı istiyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.